Esselamu Aleyküm arkadaşlar. YouTube'da Zafer Şık kanalımızda Divani Hatlı Vesika okumalarına devam ediyoruz. Hattat Mehmet İzzet Efendi'nin Hat kitabından okumalara devam ediyoruz. Bu arkadaşlar son vesikamız olacak. Mehmet İzzet'ten daha sonra farklı vesikalar okumaya devam edeceğiz. Yer yer yavaş yavaş seviyeyi biraz daha yükselteceğiz. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlıyoruz. Burada B, elif, lam, lam elif var. Bala yazıyor. Şu da, bala da, yani yukarıda. B, Y, elif ve üstünde nun var. Beyan. Balada beyan. Elif, vav. Ondan sonra şöyle yukarı çıkan ve inen lam harfi, nun ve elif var. Balada beyan olunan. Şu sondaki de nun harfi, beyan olunan. Bunlara iyice bakın, gözleriniz aşina olsun. Nasıl yazıldığına dikkat edin arkadaşlar. Olunan mim, kaf, dal ve elif bu. Ra ve he miktara. Tat, bi, kan. Tatbiken yani tatbik edilerek. Bu T harfi, T harfi sonra B, Y, kaf. Kafın üzerinde eliften sonra tenvin var. Tamamen. Evet, tamamen. Kef harfinin çizgisi tamamen derken elifle birleşmiş. Burada kendi yazıyor. Kendisinden, yani kendisinden arkadaşlar. Evet, kendisinden. Mesela şuradaki nun farklı, buradaki nun farklı. Bunlara dikkat edin. İyice alışmamız lazım arkadaşlar. Zaten alışmış olmanız lazım. Son beş altı derstir bunlara dikkat ediyoruz. Kelime kelime, harf harf gösteriyoruz. Elif, H ve peltek Z, ahız yazıyor. Ahız ve Elif, Sin, T, Y, F ve Elif. İstifa arkadaşlar. İstifa. Evet, istifa kılınarak, istifa kılınarak yazıyor. Nasıl kılına? Kaf, lam, nun, he, ra ve k kılınarak. Elif, mim, nun ve elif var. Tenvin var üzerinde. Aminen, yani emniyetli olarak manasında. Ondan sonraki vav. Burası sin ve elif var. Lam, mim ve elif var. Salimen yazıyor. Yani selametli olarak. Elif, mim, ra, elif, ra ve ye. İmrarı. Yani bir yere gitmek, murur kelime kökünden. Ve savbı.
Mak, mak, sat, vav, dal ve he, maksuda, savbı, maksuda, yani istenilen tarafa, cihete. Elif, Y gelmiş şurada. Sat, elif gelmiş. Lam ve nun, he. İsaline. İsal e, gitmek. Vasıl olma. Elif, H, T, Mim, Elif ve Mim. İhtimam yazıyor arkadaşlar. İhtimam. Burada V, bu dal harfi. Burada dikkat yazıyor. Dikkat. V, bir, Mim, H, Lam, dal ve H. Bir mahalde. Bir yerde yani bir mahalde. Bar, gire çıkmıştı. Yani beygire, bargire. İn, t, z ve elif, za bu şekilde yazılıyor. İn, ra ve elif var. Elif'in üzerinde hem temin var. İntizaren. İntizaren. Yani gözetleyerek. B, B, Y, H, Vav, dal ve H. Beyhude. Beyhude. Boşu boşuna yani. Beyhude. Bu da ayın, vav, kaf bu. Avk. Avk. F ile kaf'ı ayıran özellik F biraz daha geniş yazılıyordu. Kaf biraz daha tombul. Ve avk ve tehir yazıyor. Tehir, geciktirme. T, elif, hemzesi burada yukarıda tehir. Avku tehir şeklinde tamlamalı da okuyabiliriz. Avku tehir. Ondan sonra elif, vav, lam, mim, nun, kaf olunmak ve Z harfi Y, elif, dal ve h ziyade. Evet, ziyade. Ondan sonra bu nin, nun, sin, nun ve h nesne, ziyade nesne. Yani herhangi bir şey nesne ile ifade ediliyor. Nesne. Burada elif, h, peltekse ahız yazıyor. Ahız. Burada kaf, lam, nun, mim, kaf kılınmak. Yukarıda kılınarak vardı. Bu misillü. Misillü. H, elif, lam, elif ve t. Halat. Vav, kaf, vav, ayın, nun, he, vukuuna. Ra, z, elif, y. Rızayı tamlamalı okuyoruz. Bu da Hümayunum. Rızayı Hümayunum. Yani padişahın rızası. Elif, vav, lam, mim, dal, ye, gayn, nun, dal ve nun olmadığından. Yani padişah diyor benim rızam yoktur diyor. Olmadığından. Burada elif ve na var. Kef yani kef ve elif gibi yani şurası. Na, na var. Nazal nun ve elif. Ana yazıyor. Ona demek. Ana.
Ona manasında tekrar söyleyelim. Kef, vav, ra ve he göre, ana göre, yani ona göre. Mesela bazı metinlerde anın derler, yani onun manasında da gelebilir. Burası amel ve hareket. Kolay artık. Hareket. Sonraki kelimemiz elif, y, lam, y ve h, eyleye siz. Eyleye siz. Bazı metinlerde, özellikle fermanlarda mesela eyleyesiz diyor. İhtimam eyleyesiz diyor. Onu eyleyesin diye okuyanlar da var. Burada eyleyesiz olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Yani doğrusu fonetik olarak bu şekilde okumamız gerekiyor. Eyleyesiz. Eyleyesiz. Yani siz yapasınız, eyleyesiniz manasında. Burada tah, T, H, R, Y, R, Elif ve Tenvin var. Tahriran. Tarih bölümlerinde böyle yazıyor genelde. Tahriran başlıyor. İşte hurrira, harrarahu gibi ifadeler de var da genelde tahriran diye başlar. Tahriran şu F ve Y bu şekilde yazılıyor. Normalde biz F ve Y'yi bu şekilde biliriz. Ama şu şekilde de gelebiliyor. Burada fi diyor. Tarihlerde yani D D manasında. Her zaman D D manasında da içinde gibi manası da var. D D içinde. Fil e, fi fil yevmissani. Fil yevmissani. El takısı olduğu için burada el yevm yazıyor ama fil birleştiriyoruz. Kameri bir tamlama var. Burada da es-sani yazıyor. Ee, yani fil yevmis sani şeklinde okuyoruz. Yani ikinci gün. Sani devam ediyor. Sani aşar. Yani on iki aşara on ya da aşar şeklinde de okunabiliyor. Aşar, aşar on. Tarihlerde büyükten küçüğe doğru tersten gidiyoruz. on. Burada da iki vardı. on ikinci gün yaptı. Min, min D D manasında şehri Rebiul Ahir yazıyor. Hicri aylar bunlar. Rebi, Ra, B, Y ayın. Burada elif, lam elif var burada. H ve Ra. Lam elif, lam ve eliften oluştuğu için Rebiul, burayı A diye okuyoruz. Elif yani ahir. Rebiul ahir. Yani Rebiul ahir ayının şehr, ay demek, şehr, ay demek. E, buradaki manası on ikinci Rebül Ahir'in on ikinci günü. Burada lam, sin ve nun var. Li sene yazıyor. Li sene. Bazı metinlerde sene ibaresi geçiyor. Yani sadece şu, şu yukarı çıkmıyor da direktmen şuradan başladığı için onu sene okuyoruz. Bazen e, o şekilde geliyor. Yani bazen lisene, bazen sene, bazen de mesela buraya T de katabiliyor. Çünkü bunun orijinali senenin orijinali Arapça seneti. E, T'li, kapalı T şeklinde bazen T'li de gelebiliyor. O zaman da yine biz yine sene diye okuyabiliriz. Yani e, o H'yi, T'yi kaldırıyoruz. O şekilde de okuyabiliyoruz arkadaşlar. Burada lisene yazıyor. Yani senesinde. Burada erba'a dört demek. Erba'a ve T, sin, ayn, y, nun, ayn, y, nun, tis'in. Tis'in doksan demek. Tis'in. Erba'a ve tis'in doksan dört. Sonra ve ve burada mi'e teyn yazıyor. Mi'e yüz demek. Mi'eteyn iki yüz. Y ve nun e, tek, e, tesniye yapıyor. Yani ikil yapıyor. Mi'eteyn iki yüz demek. Ne yaptı? iki yüz doksan dört senesi. Şurada da ve elf yazıyor. Elf ibaresi klişe bir şekilde arkadaşlar. Metinlerde hep bu şekilde gelir. Ve elf. Şurada elf yazıyor. Yani bin iki yüz doksan dört senesinde hicri olarak kaleme alınmış bir arşiv vesikasıydı. Hızlı bir şekilde okuyalım, tekrar edelim ve arkadaşlar YouTube'da Zafer Şık kanalımızda dersimizi bitirelim. Bismillahirrahmanirrahim. Balada beyan olunan miktara tatbiken tamamen kendisinden ahz ve istifa kılınarak aminen ve salimen imrarı ve savb-ı maksuda isaline ihtimam ve dikkat ve bir mahalde bargire intizaren beyhude avku tehir olunmak ve ziyade nesne ahz kılınmak misüllü halat vukua, vukuuna halat vukuuna rızayı hümayunum olmadığından ana göre ana göre amel ve hareket eyleyesiz tahriran fil yevmi thani aşar min şehri Rebiyül ahir lisene erba'a ve tis'in ve mi'eteyn ve elf.